Selam arkadaşlar. Bugün elime kamerayı alamadım. Neden? Yapışkan o kızım. Ama sen şimdi yemek yiyeceksin, elini sürme. Hadi bırak bakayım. Şundan almıştım da. Şöyle anlatayım size. İlk önce önümdekileri göstereyim.
Anne bu çok soğuk ama.
Ciğer var.
Anne bu çok soğuk ama.
Patates de kızartmış. Evet, dolaptan çıktı kızım. Soğuk yeniliyor. Bir de semizotlu yoğurdum var şöyle.
Ay.
Bugün
Soğuk yanamıyor.
kahvaltımı standart kahvaltı yaptım. Domates, salatalık, peynir, bir dilim tam buğday ekmeği, 2 yumurta. Ondan sonra şeye gittim. İnci'yi okula bıraktım. Sıla'yı da aldım arkadaşlar birlikte. Burada salı pazarı var, sosyete pazarı. Oraya gittik. İnci'ye bir takım aldım. 3 atlet aldım. Orada çay içtik, oturduk. Orada simit yedim. Arkadaş çilek getirmiş. Çilek yedim. 2-3 tane bisküvi yedim. Öğlen yemeği ve ara öğünü o şekilde yaptım. Bir tane de muz vardı. Onu da yedim. Biraz açtı yani yine. Şimdi de eve geldim. Saat 5.30. Ciğer yiyeceğim. Semizotlu yoğurt yiyeceğim. Al kızım, kapat kapağını. Ama çok yoruldum. Bayağı bir yürümüş oldum. Yani saat 1'den 5'e kadar yürümüş oldum. Sadece böyle bir saat dinlendik. O şekilde şimdi yemeğimi yiyeceğim. Sıla da hiç durmadı, biliyor musun? Ne oldu? Anlaşma alıyor muymuş Murat?
Anlaşma atıldı da neye imza attılar bilmiyorum şu an.
Aha.
İmzaladılar valla gözümüzün önünde.
Neye anlaştılar acaba? Eşimin iş yerinin sözleşmesi imzası var da. Bursa'da belki haberlerde duymuşsunuzdur. Gündem oldu biraz. Zamda anlaşamadı Bursa Belediyesi şoförleriyle. Şimdi şu anda imzalanıyormuş. Bugün grev günüydü.
Hayırlısı herkes için hayırlısı. Allah herkese rızkını bol bol versin inşallah. Hayırlısıyla.
Çatım yok.
İnci çatalın nerede?
Ya yok.
İnci gerçekten çatalını.
Yok.
Eline bak.
Yoksa bunu yerim.
Eline bak eline.
Hepsini bak.
Eline bak eline.
Nerede güzel?
Eline bak eline. Eline eline. Elmanın altına bak elmanın. Arkadaşlar saat 9'a geliyor. İnci saat 6'da uyumuştu. Tamam mı? Az önce ben kaldırdım. Tuvalete götürdüm. Ondan sonra üstüne böyle kısa kolluydu, şortluydu. Giydirdim, yatırdım. O sırada bir uyanır gibi oldu. Sıla da uyumadı. Uyandı tekrar çünkü. Uyandığı için Sıla'nın sesine uyumak istemedi gibi. Ama yarın onun gösterisi de var okulda. İzleyecek yani. O yüzden dedim sen dedim yat uyu. Gösteri var yarın dedim. Öyle heyecanlandı. İnşallah uyumuştur tekrardan. Ben de Sıla ile ilgileniyorum. Böyle oynatıyorum. Yere şey serdim, battaniye. Sabah kahvaltıda Sıla böyle tabağa bir döktü. <laughs> İnci'de görmediğim hareketleri görüyorum. Bu kadar farklı olur insan. Ses yapıyor. Ses yapma, ses yapma. Ses yapma. Ondan sonra bugün sosyete pazarına gittim, tamam mı? Böyle olur ya, markaların kıyafetleri falan oluyor. Çocuklar için gittim tabii. Yani o kadar mı pahalı olur mağazada kıyafetler? Yani mağazada pahalı, pazarda bile uyguna bir şey yok yani. Tişörtler vardı, güzel tişörtler vardı 125 liraya. Takım aldım bir tane 400 takımı 250 liraya aldım ama normal penye. Böyle kromi baskısı var. Pantolonları bol paça, çok hoşuma gitti. Ama yıkanınca ne duruma düşecek bilmiyoruz. Kot pantolonlar gördüm 400 liraya. Onlar hoşuma gitti. Ama rahat eder mi çocuk belli, lastikli değil. Yani güzel böyle altı bol paçalı, İspanyol paçalı güzel takımlar istiyorum ama hiç pazarda yok. Başka bir pazar var. Cumartesi günleri açılıyor onlarda. Nilüfer tarafında. Bursa Nilüfer tarafında. Belki bir kere de oraya giderim.
Yoksa var ya bak Waikiki'den, Zara'dan alınacak gibi değil. Yani bir tişörtü 400 lira yazmışlar. Bir tişört 380, 330 lira sadece bir tişört, şöyle incecik penye. Ne yapacaksın o çocuk? Bir yıkandı mı gidiyor zaten. Büyüyor hele bir leke kalem, insanın içi acıyor vallahi. <laughs> Yani kolay kazanılmıyor para gerçekten bak. Arkadaşlar bir iş kurmamız <laughs> lazım. Kadın kadına bir dernek kurmamız <laughs> lazım. Hep birbirimizden alışveriş yapmamız lazım. Gerçekten diyorum bak. Şöyle Sıla İnci'nin kıyafetlerini giyebiliyor. Ama İnci'ye yeniden almak gerekiyor. Büyüyor çünkü. Dediğim gibi bir de atlet aldım. Ne aldım? Atlet aldım. 3 tane atlet 100 lira. O iyiydi yani. O uygundu. O şekilde arkadaşlar. Bende durumlar böyle. Piknikte simiti yedik ama çok da yürüdüm ve öğlen yemeği yerine yedim. Yani maalesef öyle oldu. Hiç istemezdim. Ama ani bir çıkış oldu benim için. Hani arkadaş da dedi hadi gidelim deyince hiçbir şey hazırlamadan, hiç öyle yanıma bir şey taşıyamadan gitmek zorunda kaldım. Bakalım yarın ne yapacağız? Bayrama da bugün ayın kaçı? 20'si. Vallahi bayrama da 2 hafta kaldı. Ben bu videoyu muhtemelen 2-3 gün sonra falan paylaşmış olurum. Şu an 20'si ayın. Kaç kilo olacağız acaba? Çok merak ediyorum. 62'yi görseydik ya. Hiç yorumlarda yazmıyorsunuz. Yazsanız da kızlar, siz kaç kilo verdiniz başlayalı? 20 gün oldu neredeyse başlayalı, değil mi? Yok. Mayıs'ın 6'sında falan başladım ben. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Gel. 2 hafta oldu ama net başlayalı. 2,5 kilo verdim. Bak bu gitti ablasının yanına. Uyandı. <laughs> Uyandı. Bu zaten. Bu zaten. Neyse arkadaşlar, bu vlog da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için, bana abone olduğunuz için herkese çok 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 teşekkür ederim. Ben günlük neler yediğimi, işte diyet yapıyorum, bu süreçte neler yediğimi, neler yaptığımı size anlatıyorum. Çünkü belki yeni açanlar varsa eski videolarımı da izlemediyseniz bir tane videom var, 100.000 izlendi. Kalıcı nasıl kilo verilir onu anlattım.
Gerçekten bak kalıcı verdim. Hala o kiloları almadım. Hala aynı kilodayım. Hem de daha bebeğim 2 aylıkken vermiştim o kiloları. 2 ay içinde 18 kiloya yakın kilo vermiştim. Çünkü doğumda 93 kiloyu gördüm. 93 kiloyla doğuma gittim. Şu an 64,5 falanım. 2 ayda dedim ki Gizem vereceksin o kiloyu, verdim. Bu kanalın da büyümesine yardımcı olan bir videomdur. Yani eğer izlemediyseniz ona bir bakın. Güzel tiyolar verdim orada. En son 67'ye çıktım işte bu bayramdan sonra şu anda 64,5'a falan indim. 60 hedefim ama asla kasmıyorum. Asla sizin de bu böyle strese girmenizi istemiyorum. Fazla kilolarınız, aşırı fazla kilolarınız yoksa benim gibi 3-5 kilo veriyorsanız eğer ki şu anda sağlıklı beslenmeye daha çok odaklanın, tamam mı? O uzun vadede olsa gidecek ama hani 83 kiloda başladım ben. Benim o civarlardaysanız 2 ay sıkın dişinizi. Kaçamak yapmadan. Yaptıysan da bak bir dahaki gün mutlaka kabaklı yoğurt falan yap. Yani çok hafif beslen bir sonraki gün ki artıya çıkmasın. En azından nötrlesin. Hani eksiye düşmese bile nötrlesin ve biraz daha hani o günü spor yap. Bir de diyorlar ki yemekten bir saat sonra spor yaparsan birazcık yağ yakımı yaparsan, yürüyüş falan, o yediklerini direkt yakıyorsun, hani kalmıyor, öyle diyorlar. Neyse çok fazla <laughs> konuşmayayım. Sıkmayayım sizi de. Bu vlog da buraya kadardı. Beni izleyip takip ettiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz abone olursanız ve videomu beğenerek desteklerseniz çok çok sevinirim. Herkese buradan iyi akşamlar diliyorum.